Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videoma 3 dakika gelirse arkadaşlar ana hesabımda oynayacağım. Ve 10 abone olursam 10 abone özel yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oynayalım bakalım. İlk turumuza girdik arkadaşlar. Bu yan hesabım. Ve arkadaşlar benim video çekme programım var telefona özel. Ama Mobizen'den çekeyim dedim. Herkes ilk çekiyor ve özlemişim. Evet arkadaşlar şu an uzaklaşmamız lazım. Abi gel gel gel. Gel bul. Hadi bakayım. Abi sıkıntılı yer, sıkıntılı yer, sıkıntılı ya. Sıkıntılı dedim ben ama ya. 20 falan aldık değil mi? 16. 16 ne kadar oğlum? 16 bayağı az. Cidden bayağı az ya. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olan herkese inşallah istediği karakter çıkar. İnşallah Brawl Pass alabilir. İnşallah da yeni gelecek karakter çıkar. Amin diyorum ve videoya devam ediyorum. Evet, 2 dakikalık olacak arkadaşlar video. Vallahi cidden iyi iyi oynuyor. <gasps> Arkadaşlar çok iyi oynayamayabilirim. Çok pardon çünkü oynayacak hevesim yoktu. Yani çok iyi oynamıyorum. Noob gibi oynuyorum. Yani noob oynayışımı yapıyorum arkadaşlar. Şu an. Yani noob'dan bile daha kötü oynayışımı yapıyorum da. Ama video için şimdi heveslendim, gidiyorum. En iyi oynayışımı yapacağım. Oğlum Rosa bu. Rosa ile bu map'e girilir iyi. El Primo ile falan da girilir. El Primo ölmüş. El Primo dediğimde. Carl kardeşim gelir misin buraya? Gelir misin buraya? Kız Hatice. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar savaş kutusunu açalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.